Merhaba arkadaşlar. Soruda Burcu arabasıyla 2 metre sabit hızla hareket etmektedir. Burcu kabartmalı boyalının başlangıcına geldiğinde dijital kamerada 13 saniye yazmaktadır. Burcu hareketine devam edip trafik lambasının yanından geçtiğinde kırmızı ışığın yanmasına 3 saniye vardır. Başlangıçta 13 saniye yazdığında geçtiğinde ise 3 saniye yazıyorsa Burcu o halde kabartmalı yolun başlangıcı ile sonunu yaklaşık 10 saniyede geçmiş diyebiliriz. Burcu 2 metre sabit hızla 10 saniyede gittiğine göre Burcu'nun aldığı yol yaklaşık 2 çarpı 10'dan 20 metredir. Biz 20'yi karekök içerisine alırken, bir sayı karekök içerisine alırken karesini alıp karekök içerisine atıyorduk. 20'nin karesi 20 çarpı 20'den kök 400 diyebiliriz. Peki bize soruda diyor ki o halde bize seçeneklerden hangisi olabilir diye sorduğuna göre en yakın seçeneği bulalım. Şimdi biz şıklarda olan 8 kök 7'yi 8'i karekök içerisine atarsam 8'in karesini alıp karekök içerisine atıyorum. 8'in karesi 64, 64 çarpı 7'den kök 448 diyebiliriz arkadaşlar. 10'un karesini alıp karekök içerisine atarsam 10'un karesi 100, 100 çarpı 5'ten kök 500 diyebiliriz arkadaşlar. 12'nin karesini alıp karekök içerisine atarsam 12 çarpı 12'den 144 çarpı 3 diyebiliriz arkadaşlar. O da 432 diyebiliriz arkadaşlar. 14'ün karesini alıp karekök içerisine atarsam 14'ün karesi 196 çarpı 2'den kök 392 diyebiliriz. Şimdi biz soruda bize en yakın seçeneği sorduğuna göre arkadaşlar 400'e en yakın seçeneği bulmak istersek kök 392 diyebiliriz. Yani cevabımıza Denizli diyebiliriz.